Biden son derece hadsizce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve Türkiye'yi eleştirmişti. İktidardan indirme planları yapıyordu biliyorsunuz ya da yapılan planlara destek veriyordu Biden. Donald Trump ise hem Türkiye hem de Erdoğan'la ilgili bir kez daha övgü dolu cümleler kurdu. Günlük basın toplantısı sırasında kurdu o cümleleri. İki ülke arasındaki ilişkiler soruldu Trump'a. Amerikan Başkanı o soruyu Suriye üzerinden örnek vererek cevapladı. Erdoğan'la çok iyi bir ilişkimiz var cümlesini de kurdu.
And Turkey.
Amerikan Başkanı Trump, Suriye'de attığı adımlar için Türkiye'yi övdü ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la arasının çok iyi olduğunu söyledi.
Very good relationship with President Erdogan.
Trump, bilgilendirme toplantısı için Beyaz Saray'da kameraların karşısındaydı. Amerikan Başkanı'na Orta Doğu'dan çekilen Amerikan askerleri soruldu. Trump, soruya Suriye örneğiyle yanıt verdi.
Remember when I took all of the soldiers off of the border between Syria and Turkey, right? And everybody said, oh, this is, that was two years ago. It was a long time ago. They said, oh, this is terrible, terrible, terrible.
Amerikan askerinin Suriye'den çekilmesinin ardından bir felaket yaşanmadığını ifade eden Trump, Türkiye'nin bölgedeki gücüne övgüler yağdırdı.
We're gonna leave. Why do we have our soldiers between Syria and Turkey? Turkey can definitely take care of itself. I have a very good relationship with President Erdogan, and Syria's been fighting forever.